Hey kardeşim nereye?
İş arıyoruz.
E biz de arıyoruz. Geç bakalım şu arkadaki sıraya. Hadi.
Tabii biz de bekliyoruz.
Hepiniz iş mi arıyorsunuz?
Hepimiz iş arıyoruz tabii. Kuyruğu görmüyor musun? Kör müsün?
Yürü. Ya amma çok işsiz var memlekette. Hey hemşerim, akşama kadar bize sıra gelir mi?
Gelir inşallah. Ben iki aydır bekliyorum, hala bir adım ilerleyemedim.
İki aydır burada mı oturuyorsun?
Git başımdan ya. Zaten canım sıkkın.
Biz kaç ay otururuz burada?
Allah'tan umut kesilmez, bekleyeceğiz Şaban.
Bekleyelim bakalım. İlerleme ihtimali var.
İnşallah. Ee, hiçbir şey olmadı.
Ne olsun ki? Sıra bize gelmedi.
O kuyrukta bir sene beklesek gene bize sıra gelmez.
Ne karamsarsın. Ne demişler? Bekleyen derviş açlığından gebermiş.
Ee. Aman!
<laughs>
Tekrar o kuyruğa girecek miyiz yani?
Tabii. Yeni işimiz kuyrukçuluk. İngilizce bilenler aranıyor. Of!
Baba, bugün de iş bulamadın değil mi?
Bulamadım.
Necmi! Adamcağız arıyor işte, ne yapsın? Hadi bakalım sofraya.
Hadi abi.
Hadi kız. Gel bak. He?
Ne oldu Şaban, iş yok mu?
Yok, artık ekmek aslanın ağzında.
Anne, bu ne yemeği?
<laughs> Kapuska. Biraz idareli olmamız lazım.
Ben pirzola isterim. Ben de pirzola. Anne, eskiden ne güzel cızbız köfte yapardın. Köfte de istiyorum. Pirzola da istiyorum. Ben de çikolata istiyorum. Baba, et alsana.
Tamam tamam çocuklar. Yarın işe girince hepsini alacağım.
<laughs> Bak, aklıma ne geldi? Kadınlar daha kolay iş buluyor. İstersen bir de ben deneyeyim, ha?
Olmaz öyle şey. Otur oturduğun yerde. Kadının yeri evidir. Anladın mı? O kadar.
Sen bilirsin.
Evet. Şabanoğlu Şaban.
Evet benim.
Velioğlu Ali.
O da benim.
Tamam kardeşim, şimdilik size göre iş yok.
Peki biz ne olacağız?
Ben ne bileyim, sizin gibi daha binlerce kişi var. Adresiniz bizde mevcut. Gerekirse mektupla bildiririz.
Mektup iki ayda gelmez. Mümkünse telefonla bildirin.
Ya.
Tabii tabii, merak etmeyin, işimiz bu. Hı hı.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ya biz iş bulamayacağız galiba.
Ne bileyim ben.
Gel.
Bugün git yarın geller başladı.
Ee, öyle ha deyince iş bulunmaz tabii.
E ne yapacağız?
Belli bir zaman simite talim edeceğiz. Ne demişler? Simit yiyen derviş sonunda simitçi olmuş.
Ee, aman adam ama.
<laughs> Çıldırmak işten değil. Yahu iki ay oldu hala bir iş bulamadım. Bana büyü mü yaptılar nedir? Kısmetim bağlandı.
Üzme kendini, bulursun inşallah.
Kolay değil. Bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum işte.
Anne, akşama ne yiyeceğiz?
Kahvaltı yaparız diye düşündüm, yemek yapmadım.
Aa! Bütün gün evde oturuyorsun. Bir yemek bile yok, öyle mi?
Şaban, paramız kısıtlı. Hem evde oturuyorum da ayağımı uzatıp da yatıyor muyum sanıyorsun? Evin sürüyle işi var. Akşama kadar canım çıkıyor vallahi.
Kadın değil misiniz? Hemen işi büyüteceksiniz. Nedir yani ev işi? Yarım saatte biter.
Sen öyle san. Bırak, bırak ben de iş arayayım. Belki bulurum. Hiç olmazsa sen iş buluncaya kadar birkaç kuruş para girer eve.
Peki, yarın git ara. Ara da gör gününü. Ayaklarına kara sular insin de anla. Ben de zor dediğin ev işlerini yaparım.
Ha ha ha!
<laughs>
Yap da sen anla hangisinin zor olduğunu. Yarın erkenden çıkarım iş aramaya.
Belki bulursun.
Bulurum tabii.
Hiç zannetmiyorum.
Baba, babacığım. Gerçekten bulur mu?
<laughs> Nereden bulacak oğlum? <laughs>
O zaman bahse gir.
Olur, bahse girelim.
Nesine?
Şeyine, bir hafta içinde iş bulamazsan hepimize birer kazak öreceksin.
<laughs> Ya bulursam?
O zaman, o zaman da ben hepinize birer kazak örerim.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
Anne!
O ne be?
Anne! Anne! Anneciğim! Anneciğim istiyorum. Anne! Anne neredesin anne?
Ağlama kızım. Allah o ne be?
Anne!
Ağlama, ağlama oğlum, ağlama kızım. Ne var ağlanacak be ya? Allah Allah ya! Gel benim güzel kızım gel. Hadi kalk bakalım.
Biraz daha uyuyayım anneciğim.
Ne annesi ulan, ben senin babanım. Ağlama kızım, ağlama.
Annem nerede? Sabah sabah senin ne işin var burada?
İş aramaya gitti oğlum. Bahse girdik ya. Hadi kalk giyin. Ben kahvaltınızı hazırlayayım.
Peki anneciğim.
Ne annesi ulan? Bizim oğlan da erken bunamaya girdi. Ağlama kızım, hadi yavrum ağlama. Bak, tamam ağlama. Al kızım.
İstemiyorum.
Al oğlum. Maşallah. Aa, gökten börek yağıyor.
Baba, geç kalıyorum. Çay hazır değil mi hala?
Ukalalığı bırak. Sen git giyin hadi. Demliyoruz, görmüyor musun? Aman of, ay şeyim yandı.
Topu bana at.
Ya bu kitaplarda yazılanları yaparsak işi iyice berbat edeceğiz ha. Aç ağzını bakayım bir.
Hayır, yemeyeceğim.
Hadi kızım.
Baba, Melek o kadar yemez.
Sen karışma, dersine bak. Ben bilirim ne kadar yiyeceğini. Hadi kızım, aç ağzını.
Tut, tut, tut.
Al kızım.
Baba, topu tut.
Hadi. Tuttum.
At, topu at.
Attım. Ortalığı batırdım. Bu alfabeyi stadyumda çalışmak lazım. Hadi geç kalıyoruz. Hadi bakayım, hadi.
Baba, nereye gidiyoruz?
Okula oğlum.
Okul bu tarafta değil ki, öbür tarafta.
Niye söylemiyorsun? Geri zekalı mısın?
Sana çekmişim.
Sus lan, hadi yürü bakayım. Bak ne kolay bulduk okulunu. Hadi bakalım derse. Kaçta gelip alayım seni?
Yok baba, ben kendim gelirim. Sen yolları karıştırıyorsun.
Sus lan, hadi okuluna. Çok akıllı çocuk canım, bana çekmiş. <laughs> Biz nereye gidiyoruz? Alışverişe. Hadi bakalım.
Baba, market o tarafta değil.
Evet, market bu taraftaydı. <laughs> Gene karıştırdım.
Bunu da aldım.
Almayalım kızım.
Baba, bunu da al.
Alalım. Bütün dükkanı alacağız. Gel otur bak. Ha. Tamam mı, hadi.
<laughs> Baba düşürdün.
Düşürdüm kızım.
Baba yine düşürdün.
Gene düşürdüm kızım. Boyuna düşürüyorum, dur bakalım. <laughs> Bana biraz salam verir misiniz?
Nasıl salam?
Salam salamı?
Ha beyefendi, Macar mı, dilli mi, krakova mı, tavuklu mu yoksa sade mi olsun?
Ne bileyim işte, şeyli olsun.
Ha şeyli yok.
Salamı bırak, sucuk ver. At eti olsun.
Aman efendim, sucuklarımız halis inek etindendir.
Vah zavallı inek, bu hale mi geldi?
Çok şakacısınız efendim. Başka arzunuz?
Ha, biraz da peynir istiyorum.
Ee, beyaz mı, kaşer mi, tulum mu, dilli mi, rokfor mu, çedar mı, yoksa levaşkir mi olsun?
Hiçbirinden olmaz. Yürü kızım.
Baba ben buradayım, beni unuttun.
Ha? Sen oradaysan, peki bu kim? Eyvah, karıştırdım. Yanlış çocuğu götürüyordu. Kızım buradayım desene. Bak bir de çocuk hırsızı olacaksın. Hay Allah!
Bahsettiğiniz hanım bu mu?
Evet efendim.
Adınız neydi?
Necla efendim.
Necla Hanım lise mezunusunuz değil mi?
Evet.
Aynı liseyi bitirdik. Sınıf arkadaşıyız efendim.
Güzel. Şansınız varmış Necla Hanım. Biz de bir sekreter arıyorduk zaten. Yarın sabah dokuzda mesainize başlayın.
Teşekkür ederim.
Giderken muhasebeye uğrayın, size bir miktarda avans versinler.
Sağ olun. İnanamıyorum Hacer! Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Rica ederim Necla, arkadaşlık böyle günlerde belli olur. Geç otur şöyle. Ee, görmeyeli neler yaptın bakalım?
Ay istemem. Evlendim.
Onu biliyorum.
İki de çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Hacer, ben ne iş yapacağım anlatsana.
Aa, çok basit. Ben sana anlatırım. Daktilo yazmasını biliyor musun?
İki parmak. Ama çalışır öğrenirim.
Beşiktaş Galatasaray.
İki.
Ee, sen Galatasaraylısın diye iki diyorsun değil mi? Olur mu ya iki? Allah Allah.
Ali abicim, sizinkiler top oynuyor be abicim.
Bir, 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 bir.
Normali bu.
Hadi.
Sen beni dinle.
Ee,
Ne yapıyorsun?
umudumuz Spor Toto'ya kaldı. Devretti bu hafta. beş yüz milyon lira veriyor. Sen de bir kolon oynasana.
Boş ver şimdi. Kafam karışık zaten.
Buyur Sakin abla.
Hanımla bir iddiaya girdik.
Ne iddiası?
Güya hanımlar daha kolay iş buluyormuş. Bu sabah iş aramaya gitti. Çocuklar da bana kaldı.
İyi düşünmüş, o daha kolay bulur.
Bulursa sana da bir kazak öreceğim. Ama bulamazsa sen bana öreceksin.
<laughs> Olur olur. E, nereden böyle?
Ankara pazarından. Ortalığı birbirine kattık. Çocuğu da kaybediyordum.
Yarın sabah oğlanı okula götürürken Melih'i bana bırakabilirsin.
Hay yaşa. Sen de bir işe yara bari.
Tamam tamam.
<laughs> Heh.
E, Şaban dur dur dur, şu Toto'yu oynayalım öyle gidersin.
Oğlum daha yemek yapacağım, ortalığı temizleyeceğim. Senin gibi bir başıma değilim ki ben. Ev bakıyorum.
<laughs> Peki şeyi söyle, Beşiktaş Galatasaray kaç olur onu söyle.
Aman üç!
Ü Üç olur mu be?